Sen mi geldin kör olasıca? Geç bakayım. Bu ne? Bunları mı istedim? Sipariş bunları mı verdim? Et nerede? Nerede et? Et istedim senden.
Paramız ancak yetti gülüm.
Bu ne? Bu? Bu ne bu? Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Para. Bu mu para? Buna para diyor ne? Bunu çocuk bile kabul etmiyor. Allah'ın cezası adam. Yeter ya, senden de oğlundan da bıktım, yeter. Ölün de kurtulayım sizden. Allah Allah. Daha burada mısın Allah'ın cezası? Ne arıyorsun burada? Hadi yürü yürü. Kalk. Bir de ağlıyor. Bu timsah gözyaşlarına inanacak mı sanıyorsun? Kalk. Kalk.
Hanım yapma böyle.
Ne yapması, ne yapması? Ne yapması? Para kazanıp getirir. Oğlundan da bıktım, senden de bıktım. Git adam ya. Elimi kana bulayacağım, vallahi öldüreceğim sizi artık ha, yeter.
Allah'ını seversen yapma hanım. Gidecek bir yerim yok.
Bana ne ya? Bana ne arkadaşım? Git ya, git artık git. İstemiyorum seni. Git. Oğlundan da bıktım, senden de, anlamıyor musun adam?
Yapma gülüm bak eski günler.
Ya ne gülümü, ne gülümü ya? Bir arkadaşının yüzünden bizi öldürdün ya. Git kendini öldür, öldür. Yaşamıyoruz zaten. Sen de öldür kendini, tamamen bitsin her şey.
Haklısın gülüm.
Yeter. Yürü hadi hadi.
Yapma gülüm.
Lan yürü.
Yapma gülüm.
Ya ne yapması Allah aşkına, ne yapması ya?
Allah'ını seversen Gidecek bir yerim yok.
Ya 20 lira para getiriyorsun. Ben ne yapayım? Kendimi mi besleyeyim, sana mı yetsin, bana mı yetsin, çocuklara mı yetsin ya?
Hiç mi o güzel günler Hiç
Yeter artık ya. Ne güzel hayat. Defol.
Gülüm.
Defol. Defol.
Gülüm.
Defol.
Yapma gülüm. Gidecek yerim yok gülüm. Yapma ne olur.